Merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bugün ödüllü bir kurabiye olan Starbucks kurabiye tarifini paylaşmak istiyorum. Bu kurabiyenin tarif sahibi olan Elif Hanım'ın sayfasında görerek geçen sene de yaptığımda onun ismini etiketlemiştim. Sağ olsun o da sayfama yorum yazmıştı. Dün arkadaşlarımızla gün dolayısıyla bahçede toplandık. Koronadan dolayı artık evlerde toplanmıyoruz. Oraya giderken götürmek için tekrar yapınca YouTube kanalım içinde video olarak çekim yaptım. Şimdi sizlerle paylaşmak istiyorum. Tarife geçmeden önce arkadaşımızın tatlı masasını da sizlere şöyle bir paylaşayım. Hatıra olarak kalsın. Başka arkadaşlarımız da bazı şeyler getirmişlerdi. Ev sahibimiz de çok güzel şeyler hazırlamıştı. Güzel bir gün geçirdik. İnşallah şu korona bir an önce biter de daha rahat günlere kavuşuruz. Kurabiyemin içerisindeki ceviz ve çikolata parçaları gerçekten nefis bir tat veriyor. Denemenizi öneriyorum. Arkadaşımın bahçesinden çektiğim görüntüleri ve diğer ikram masasını da tarif videomun sonuna ekledim. İsterseniz onlara da bakabilirsiniz. Tarif sahibine tekrar teşekkür ederek tarife geçiyorum. Bu kurabiye için bir çay bardağı kadar kırık ceviz ve bir çay bardağı kadar çikolata gerekli. Cevizleri ben bıçakla kıydım. Rondoda çekersek ince olur. Öyle pek güzel olmuyor. Böyle biraz iri kıyım olması lazım. Gördüğünüz gibi bir çay bardağı kadar ceviz kıydım. Şimdi de yüz gram kadar bitter çikolatayı bıçakla kıyalım. Çok küçük olmasına gerek yok. Ceviz ve çikolatamız hazır. Şimdi hamuruna geçelim. iki yumurta sarısını ve yüz elli gram yumuşak tereyağını bir kaba alıyoruz. İçine bir su bardağı pudra şekeri katıp biraz karıştıralım. bir yemek kaşığı kadar su ilave ediyoruz. İçerisine bir çay kaşığı kabartma tozu, bir paket vanilya, bir çay kaşığı da tarçın ilave edip tekrar karıştırıyoruz ve üzerine un eklemeye başlayabiliriz. Toplamda yaklaşık üç su bardağı un gerekli. Fakat ilk önce iki buçuk su bardağı kadarını ilave edip karıştıralım. Geriye kalan yarım su bardağını azar azar ilave edelim.
üç su bardağı undan bu kadar arttı. Siz de ona göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi cevizi ve çikolatasını ilave edip karıştıralım. İyice yoğuralım ki çikolatalar ve cevizler hamurun her yerine eşit miktarda dağılsın. Streç filmi masanın üzerine açalım ve hamurumuzu üstüne boşaltalım. Elimizle bastırarak güzelce bir rulo halinde şekil verelim. Kenarlardan da güzel bastıralım ki içinde hava kabarcığı kalmasın. Streçle de güzelce saralım. Şimdi bu hamurumuzu yarım saat buzluğa kaldıralım. Yarım saatten fazla saklamayınız. Daha sonra keserken zorluk yaşayabilirsiniz. Buzluktan çıkarttığımız hamurumuzu şimdi güzelce dilimleyelim. Yarım santimden biraz kalınca olsun. Bu kurabiyeyi hazırlayıp buzlukta tutabilirsiniz. Daha sonra misafirleriniz geleceği zaman yarım saat önceden çıkarıp biraz kesilecek hale gelince kesip hemen pişirebilirsiniz. Kağıt serilmiş tepsiye güzelce dizelim. Bu arada fırınımız yüz yetmiş derecede ısınmış olmalı. Bu ölçüden tam bir tepsi kurabiye çıktı. Şimdi önceden ısıtılmış yüz yetmiş derecelik fırında pişirmeye gönderiyorum. Kurabiyelerimizin piştikten sonraki görüntüsü de muhteşem, çok nefis bir lezzet. Mutlaka denemenizi öneriyorum. Kurabiyeler iyice soğuduktan sonra arkadaşlar kurabiye kutusunda içine bir kağıt havlu serip ağzı kapaklı olarak en az bir iki ay müddetle saklayabilirsiniz.
Harika kurabiyeler oldu. Arkadaşa götürmeden önceki görüntüyü de paylaşayım. Bu da arkadaşımın sağ olsun bizler için hazırladığı kahvaltı sofrası. Ellerine sağlık. Çok güzel şeyler hazırlamıştı. Bunlar da burada dursun hatıra olarak. İleriki yıllarda bakarız. Bir sürü emek vermiş sağ olsun. Allah bereket versin. Allah olmayan herkese de nasip etsin. Şimdi de arkadaşımızın bahçesinden görüntüler paylaşayım. Maşallah küçücük fidanın üzerinde bir sürü elma var. İnşallah seneye daha çok olsun. Domatesleri de çok güzel. Bir sürü emek vermiş. Allah bereket versin. Bunlar da biberleri. Bu biberler acı herhalde, pek bilmiyorum ama sormadım da. Tekrar tatlı sofrasıyla videomun sonuna doğru yaklaşıyorum. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni tuşunu da basarsanız çok memnun olurum. Ev sahibimizin yaptığı Mandelkuchen, başka bir arkadaşımızın getirdiği kek ve diğer arkadaşımızın yaptığı helvalar, benim yaptığım kurabiyeler, çay, kahve, harika bir sohbet. Daha ne olsun, Allah sağlığımızı elimizden almasın ve bu korona günleri bir an önce bitsin inşallah. Arkadaşlar videomu buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.